Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle krep börek yapacağım. Bunun için 1 adet büyük boy yumurta, 2 su bardağı süt ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. 2 su bardağı unumu ekliyorum. Malzeme listesi açıklamalar bölümünde bulunuyor. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. İkinci su bardağımı ekledikten sonra pürüzsüz kıvam alana kadar karıştırıyorum. Pürüzsüz kıvamı elde ettikten sonra krep tavamı yağlayacağım. Krep tavamızı sadece birinci krebimiz için yağlıyoruz. Diğer kreplerimiz için herhangi bir şekilde yağlamamıza gerek yok. 1,5 kepçe krep harcımdan döktükten sonra güzelce yayıyorum ve pişmesini bekliyorum. Çok pişmesini beklemeyeceğiz. Çünkü tekrardan pişirme işlemi gerçekleştireceğiz. Sadece bunun hamurluğunu gidebilmesi için bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Kreplerimi hazırlıyorum. Kreplerimi hazırladıktan sonra iç harcımı hazırlamaya geçeceğim. Bunun için tavaya biraz yağ alıyorum. Sucuk, biber, dilediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Bunlar pişen malzemeler. Kaşarımı ve beyaz peynirimin yanına bu harcımdan ekliyorum. Peynirimi güzelce ezeceğim. Ondan önce mısırımı ekliyorum. Dilediğiniz kadar bu ölçüleri katabilirsiniz. Malzemelerde de değişiklik yapabilirsiniz. Ama gerçekten bu iç harç çok lezzetli oluyor. Şimdi krebimi katlama aşamasına geçiyorum. İç harcımdan bolca, yani yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar koyduktan sonra krebimin önce bir tarafını, sonra diğer tarafını kapatıyorum. Şimdi bohça şeklinde diğer tarafını kapatıyorum. Ve şimdi kızartmaya alacağım. Kreplerim oldu. 4 taneden fazla çıkıyor. Yaklaşık 6 tane çıkıyor. Bunu güzelce kızarmasını bekliyorum. Kızardıktan sonra sıcak servise alabilirsiniz. Bu tarife bayılacaksınız. Bu tarif hem börek tadında hem de kahvaltılarınızda kullanabileceğiniz, vazgeçemeyeceğiniz bir kahvaltılık olacak. Bu tarifi beğendiyseniz ve bu şekilde tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma destek vermek için abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.